Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Endemik Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Rasyonel sayılar test beş belli bir seviyeye kadar geldik. Hızlı ilerlemek bu sorularda kendimizi ölçmeye yarar. bir. Aşağıda verilen sayı doğrusunda K sayısı iki ile üç arasında, L ve M sayıları üç ile dört arasında ise bunların toplamı ne olabilir? Ne olamaz daha doğrusu. K iki ile üç arasındaymış. K iki ile üç arasında, L üç ile dört arasında. Şöyle güzel yazalım. üç ile dört arasında. M de üç ile dört arasında. Zaten bunlar reel sayıdır. Tam sayı alamazsın. üç ile dört arasında zaten tam sayı yok. Hele iki tane hiç yok. Taraf tarafa topladığın zaman sekiz küçüktür K artı L artı M. dört, dört, sekiz, üç, on bir. sekiz ile on bir arasında olacak. dokuz olabilir, on olabilir, onun küsürlü halleri olabilir ama on birden büyük olamayacağı için on bir virgül iki olamaz. Zaten ne olamaz diye soruyordu. bir Edirne. iki. Aşağıdaki tabloda bir manavdaki satış bazı meyvelerin satış miktarları ve satış tutarları verilmiştir. Buna göre kilogram satış fiyatı en yüksek olan meyve aşağıdakilerden hangisidir? O zaman sen parayı kiloya böleceksin. elli lira mı kazandın? on kiloya bölüp bir kilo başına ne kadar olduğunu bulacaksın. Tamam mı? kırk üç lirayı on kiloya bölüştürdüğün zaman bir kilosu dört virgül üç lira. doksan altı lirayı yirmi kiloya böldüğün zaman yine sadeleştir, kırk sekiz bölü on ne eder? dört virgül sekiz lira. Şöyle güzel yazayım. dört virgül üç, dört virgül sekiz yazalım. Güzel. yüz on dokuzu yirmi beş ne böldüğün zaman dört ne genişletelim. Kaç yapar? dört yüz, dört yüz kırk, dört yüz yetmiş altıyı yüze böldüğün zaman dört virgül yetmiş altı lira. Bunların sağına istediğin kadar sıfır koyabilirsin. Fark etmeyecek. Değiştirmez değeri. iki yüz otuz beş elli kiloya böldüğün zaman iki yine genişlet. dört yüz yetmişi yüze böldüğün zaman bu sıfır gider. kırk yedi bölü on dört virgül yetmiş. yüz altmış ikiyi otuz altıya böldüğün zaman direkt göremedim. ikiye böleyim seksen bir, ikiye böl on sekiz. dokuza böl dokuz, dokuza böl iki. elli yine çarp dört yüz elli bölü yüzden zırt kırk beş bölü ondan dört virgül beş. Sonra da sıfır koyabilirsin. Hangisi en yüksek? dört otuz değil, dört yetmiş altı, dört en yükseği dört virgül seksen ile nedir? Armut olduğu görülüyor. iki Bursa. Şimdi dikkat edin, yaş kuru ifadesine direkt alarsan soru gider. Yaş betonda var, yaş asfaltta, kuru betonda, kuru asfaltta. Aşağıda aynı hızlarda hareket halindeyken frenine basılan bir aracın farklı zeminlerde durma mesafeleri verilmiştir. Kuru beton zeminde durma mesafesinin yaş beton zeminde durma mesafesinin oranı. Kuru beton on beş, yaş beton yirmi beş. Bu oranı soruyor. beş ne sadeleştir? üç bölü beş. iki ne genişlet? altı bölü on. Bu da sıfır virgül altıdır. E, o da onu diyor zaten. Bu doğru. Bir doğru bir olacak. Bir olmadığı şıkkı atarım bile. iki. Yaş betonun, dikkat et, yaş asfaltta var. Yaş betonun yaş asfalta. Yaş betonun yirmi beşin yaş asfaltı oranı kırk. beşe böl beş, beşe böl sekiz. Şimdi dikkat et. yüz yirmi beş ne genişleteceğiz? Başka türlü bulamayız. altı yüz yirmi beş bölü bindir. Bu da sıfır virgül altı yüz yirmi beştir. E o da zaten onu söylüyor. iki de doğru. iki de olacak. ikinin olmadığı şıkkı da attım bile. üç. Yaş betonun tek tek yaz karıştırma. Yaş betonun ne oranı? Kuru asfalta oranı. beş ne genişletirsen yüz yirmi beş bölü yüzdür. Bu da bir virgül yirmi beştir. E o da öyle diyor zaten. A bu da doğru. Üçünün de doğru olduğunu görüyorum. Edirne. Güzel. Buna göre şekildeki boyalı parçaların toplam alanının boyalı olmayan parçaların pardon boyalı parçaların toplam alanının boyalı olmayan parçaların toplam alanına oranı. Boyalı olmayan parçalar toplam üç tane eş parça ya, bir tanesinin alanına A de istersen hepsinde A olacak. Boyalı olanların üç A, boyalı olmayanların beş A. Sadeleştir üç bölü beş. Ondalık olarak istiyor. iki yine genişlet altı bölü on. Ama bu kolay artık. sıfır virgül altı da benim cevabım olur. dört Denizli. Şimdi bunda ufak bir ileri seviye bak. Çok zor değil. İleri seviye az biraz baba. Yorumlayacaksın. Yukarıdaki reel sayı doğrusunda A, B, C, D iki basamaklı bak. iki basamaklı pozitif sayılardır. Verilenlere göre falan falan. Şimdi şu kesirli sayıyı önce bir düzenleyelim. Kesirli diyorum, özür dilerim. Devirli. Sayının tamamı sıfır virgül elli altı yani elli altı. Burada devretmeyen beş bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Bura ne oldu? elli bir bölü doksan. üç ne sadeleştir? on yedi. üç ne sadeleştir? otuz. Şimdi şu yana yazayım. on yedi bölü otuz. Bunu yazdım mı? Tamam. Bunların hepsini silelim. Şimdi bir işlem yapacağım çünkü. Şöyle şurayı da kapatayım. Artık orada ihtiyacım yok. Diyelim ki şu artış miktarı sağa doğru artar. Hep A, X, X artmış. A'nın B yerine A bölü B yerine A'nın X fazlası da yazabilir miyim? Aynı şey. Şimdi şu o zaman şunu kaldırırım. İçler dışları böyle yapayım şimdi. Yorumu göreceksin şimdi. on yedi A artı on yedi X eşittir otuz A. Bunu karşıya at. on yedi X eşittir on üç A. X buradan bunu söyledik, çapraz katı oluyordu. on üçün bir katı A da aynı sayının on yedinin bir katı. on yedinin aynı katı olacak. Şimdi bir yorum yapacağız şimdi. K'yı iki verirse, K'yı iki verirse neler olduğunu gör, yorumu göreceksin. K'yı iki verirsem X yirmi altı, yani yirmi altı yirmi altı arıyormuş aralıkta. K'yı iki verirsem A da otuz dört oluyor. A otuz dört, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı toplamda yetmiş sekiz artarsa ne olacak arkadaşlar? yüz on iki. D yüz on iki çıktı. Ama A B C'de hepsi iki basamaklı. Demek ki K iki alamıyorum. E sıfır alırsam da iki basamaklı sayı çıkmaz. K'nın tek değeri vardır. birdir. O zaman X dediğim artış değeri on üçtür. Yorum yapabilmelisin. A da X sayım da on yedidir. Şimdi A'yı bulayım on yedi. B nedir? on üç fazlası otuz.
C nedir? O da B'nin on üç fazlası kırk üç. D de C'nin on üç fazlası elli altı. Topladığım zaman şimdi doksan dokuz, yüz altı, yüz on altı, otuz daha yüz kırk altı istenilen cevap olur. beş Denizli. Şimdi bu tarz sorularda gereksiz uzatma yapacak öğrenci. Bunu bildiğim için yorumlayalım. Şimdi sana şöyle düşün. üç şeker var diyelim. üç bölme, üç tane şeker ayrı ayrı bölmeye konulmuş. İlkinde bir tanesini alıyorsun diyelim. Tamam mı? Toplam, sonra da bir tanesini alıyorsun. Bu ayrı ayrı aldıklarının toplamı nedir? üç taneden iki tane. Ayrı ayrı hesaplarsan şöyle hesaplayabilir misin? Bu üç tanenin bir tanesi, sonra da üç tanenin bir tanesini aldım. iki bölü üç ediyor. Şimdi o yorumu burada yapacaksın. Şimdi bakıyorum. Kağıdın tamamına bir diyeyim. O zaman yarısı, ilk önce yarısı ikiye katladım. Sonra bu yarısının yani bir bölü ikinin de üç parça ayrılmış halini böldüm. Yani bir bölü altı benim ilk e, boyadığım parça bütün kağıdın bir bölü altısı. Tamam. Şimdi norm, şimdi ikinci seçimime bakıyorum boyamaya. Şimdi zaten bu nedir? Kağıdın tamamı. Sonra ikiye böldüm, bu yarısı. Daha doğrusu şu yarısı, pardon. Kağıdın yarısı oldu. Sonra yarısının da yarısı alınmış. Tamam mı? Bak. Bak ikiye bölünmüş. Şuradaki yarısına bir daha işlem yapıyorum. ikiye bölüyorum. Böyle oluyor. Sonra bu ortaya çıkanın da üçte birini boyuyorum. Tamam mı? Bu da bir bölü on iki oluyor. bir bölü altı yine topla. İlk seçtiğim boyadığım kısımda ikinciyi topla. Ee, e, tamam. Bunu iki yine bunu bir ile genişletelim. Yukarısı üç oluyor. Aşağısı on ikiden bir bölü dört benim cevabım olur. altı Bursa. Hemen yediye geliyoruz arkadaşlar. Dikkat terse düşme. Soru zor değil ama hızlı çözerim mantığıyla gitme. Aşağıda verilen eş parçalara ayrılmış şekillerden hangisinin boyalı bölgeyi temsil eden kesiri ile beş bölü dört kesirinin toplamı bir tam sayı ile eşittir? Yani boyalı bölge ile beş bölü dördü topladığımı bir tam sayı. bir deme, şu birden büyük ya, negatif bir sayıyla uğraşma derdi deme. iki ver. Tam sayına topla, değişmeyecek, istersen elli de. B eşittir eksi beş bölü dörtten üç bölü dört. Aha, boyalı bölge üç bölü dört. dört de üçüne eşit olacak. Bakıyorum tamamın. Tamamı sekiz parça. Boyalısı iki, bir bölü dört olmadı. Tamamı bir, iki, üç, altı parça. İkisi boyalı bir bölü üç olmadı. Tamamı sekiz parça. Kaç tanesi boyalı? dört tane. bir bölü iki olmadı. Tamamı sekiz parça. bir, iki, üç, dört, beş, altısı boyalı. Aha, cevabı buldum. üç bölü dörde eşit olanı arıyordum. Onu da buldum. yedi Denizli. sekiz. Güzel. Şurayı kaldıralım. Aşağıda bir sınıfta kullanılan ahşap kesir takımı gösterilmiştir. Kesir takımında mavi ile boyanan parçaların toplamının yeşil ile boyanan parçaların toplamına oranı.
Mavilerin toplamının yeşillerin toplamına. Mavileri toplayalım şurada. bir bölü iki var. Pardon, başta bir var. Sonra bir bölü iki var. Sonra bir tane bir bölü üç var. bir bölü dört iki tane var. bir bölü dört iki ne çarptı mı? bir bölü iki. bir bölü beşten üç tane var. üç bölü beş. Şimdi birin yarısı, birin yarısı daha bir. bir daha iki. Artı bir bölü üç artı üç bölü beş. Bunu beş ile bunu üç ile genişlet. iki artı payda on beşte eşitlenir. beş kere bir beş. üç kere üç dokuz. dokuz beş daha on dört. iki kere on beş otuz. kırk dört bölü on beş. Bak mavilerin toplamı. kırk dört bölü on beş. Şimdi geldik yeşillerin toplamını da hesaplamak durumundayız. Ee, güzel. Yanlış yerimi seçtik. Evet. Bir tane bir bölü iki var. Bak. Yeşilleri hesaplıyorum. bir bölü üçten iki tane var. Yani iki bölü üç. bir bölü dört yani çeyrek demektir. iki tane var yarımdır. Yani bir bölü iki. bir bölü beşten de iki tane var. iki bölü beş. Yarım. Yarım daha bir. Artı iki bölü üç artı iki bölü beş. beş ve üçte genişler. Eşitlenir. beş kere üç on beş. Şimdi dikkat edin. iki kere beş on. üç kere iki altı. on altı. Öyle değil mi? Ee, tamam doğru. Payda da eşitleyelim. Hadi direkt otomatik yapalım. bir kere on beş on beş. on altını topladım mı otuz bir bölü on beş. Aha, yeşillerin oranı da otuz bir bölü on beş. Yeşillerin toplamı daha doğrusu. Şimdi oranlayalım. Paydadaki on beşler gider. Mavilerin toplamının yeşillerin toplamının oranı kırk dört bölü otuz bir olarak bulunuyor arkadaşlar. sekizde Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.